Ben de. Bugün yaşadıklarımıza ben de inanamıyorum.
Ha, evet. Rüzgar. Bugün yaşadıklarımız... Baba.
Siz beni katil mi edeceksiniz ha? Katil mi edeceksiniz siz beni ha?
Baba ben...
Allah kahretsin. Alo Nisan.
Ne babası ulan? Ne babası ha? Bu herif senin odana girdi. Burada ne halt ettiniz sanın? Ben geberteceğim ulan ikinizi de. Katil mi yapacaksınız beni siz?
Nisan. Oraya geliyorum.
Ulan bak hala konuşuyor ulan. Gel ulan gel. Gel bakalım başına neler gelecek görürsün.
Kudret amca. Nisan'ın hiçbir suçu yok. Bak ne yapacaksanız bana yapın.
Ulan bana bak. Kızımın adını ağzına alma, tamam mı? Beyninden sileceksin o ismi. Gel buraya. Gel buraya, seni ellerimle parçalayacağım. Alçak herif. Hazırlan. Hazırlan, Ankara'ya gidiyorsun. Okulun, yurdun, her şeyi hazırlan, tamam mı? Hadi bakalım.
Baba, baba bak yanlış anladın. Yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım.
Karar verildi.
Baba lütfen.
Karar verildi. Hazırlan, gidiyorsun. O kadar. Hadi bakalım.
Baba. Baba.